Evet arkadaşlar merhaba. Bugün kendi imkanlarımızla arabanın motoru nasıl temizleriz onu göstereceğim. Würth motor temizleyici kullanıyorum şu an. Bu motor soğuk olmasına dikkat ediniz diyor üzerindeki uyarılarda yine. Sonra da biraz bekledikten sonra, biraz nüfuz ettikten sonra sileceğiz. Arkadaşlar su bazlı bir madde değil. Dolayısıyla su gibi zarar vermiyor. Uçucu bir madde olduğu için de zararsız. yirmi santimetre mesafeden çık sıkıyoruz. Ben şöyle başlayacağım. Bu sol taraftan sağa doğru sıkmaya başlayacağım. Şöyle bütün aksamlara. Motorum da oldukça kirli bugün. Ve bütün aksamlarını sıkıyorum ki tertemiz yapsın. Şu anda etkilerini göstermeye başladı. Evet. Şöyle sıkalım plastik aksamlarına. Biraz bekleyelim. Ben şuralara falan da sıkmak istiyorum. Evet arkadaşlar, beş dakika bekledikten sonra temizlemeye başladım. Eski bir tişörtüm vardı, pamuklu, onu parçalamıştım. Şu an bile gayet güzel parlıyor. Tabi kuruyunca nasıl olur göreceğiz beraber. Ama şu an gayet başarılı. Şöyle gelir misin? Yakından çekelim şurayı. Mesela akıyor, yakından çek. Bakın. Tertemiz. Yani nüfuz ettiği her yeri tertemiz yapıyor gibi gözüküyor şu an. Tabi kuruduktan sonraki görüntüsü bence daha önemli. Evet. Şu motor kapağında çok terleme yapmıştı. Yağ izleri falan vardı. Özellikle onun için yaptım zaten. Yani arkadaşlar yıkamacıya gitmeden kendi işimi kendim gördüm diyelim. Bence gayet başarılı. Şu an motor güzel parlıyor. Plastik aksamları ön plana çıktı. Yağ lekeleri gözükmüyor.
Evet. Eşim de onay bakıyorum. Evet, o da onay veriyor. Evet, kullanılabilir arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Beni takip etmeyi unutmayın. Son bir ekleme daha yapayım. Akılda bir soru kalmasın. Arkadaşlar yani bitti bitmek üzere bir kutuyla bir araba anca temizleniyormuş. Onu da tekrar size söylemek istedim. İyi günler.